Yakup'la ilgili vardı abi.
Yakup'u vermiyoruz. Tamam, onu kimseye vermiyoruz.
Yakup'un bayağı talibi oldu abi.
Ha?
Yakup'un talibi oldu.
Evet. Bayağı olmuş. Onu duydum. Evet, bugün aslında hemen hemen yaptığımız birçok şeyi gördük. Ayak bileği artroskopisinde. Tendoskopi yapan var mı? Yokmuş. Gördün mü? <laughs> Tendoskopiler de artık belki daha rutine girecek zaman içerisinde. Çünkü onlara ilgili sorunlar var. Ama tabii ilk önce ilk yapacağımız şey ayak bileği artroskopisinde ya da anterior girişim. Anterior girişimde sıkışma ve osteokondral lezyonlar. Osteokondral lezyonlarda da gördüğünüz çatı implantlarını biz yaklaşık kaç sene oldu Ahmet? 10 sene oldu mu?
Abi 2010'da başladım.
12 sene olmuş. Yani 12 senedir kullanıyoruz ve ciddi iyi sonuçlar aldık. Onunla ilgili bayağı bir yayın da yapıldı. O yüzden onlar önemli. Tabii hepsinin önemlisi hepsini yaptıktan sonra da rehabilitasyonu uygun bir şekilde yapmak. Ahmet, ne kadar sık görüyorsun instabiliteyi?
Abi instabiliteyi bence iki kısımda değerlendirmek lazım uygun görürseniz. Bir mekanik instabilite, iki fonksiyonel instabilite.
Neymiş onlar?
Belki mekanik instabilite fizik muayene bulgusuyla tespit edilen, gerçekten bu ön çekmece testi ve diğer testlerde instabilite olduğunu doğruladığımız hastalar.
Hı hı.
Fonksiyonel instabilite ise hastanın boşa çıkma hissi, gerçekten bir instabil durumunun olduğunu belirttiği durumlar belki de. Öyle daha
O da ta nereden başlıyor değil mi? Değil mi? İnci nereden başlıyor fonksiyonel instabilite? Değil mi? Ta core'dan başlıyor herhalde.
yukarıdan aşağı abi.
Değil mi? Ta yukarıdan aşağıya başlıyor.
Şöyle, instabilite poliklinikte gerçekten ciddi bir yakınma durumu ama hasta derdini anlatamıyor. Yani bende bir ağrı var diyor. Bir şekilde 3-4 hekim gezmiş. Mutlaka MR'lar çekilmiş. Bir MR tomografi görüntüleme var. Hasbelkader orada bir talus OCD ya da os trigonum raporlanmışsa ya da sıklıkla şey geliyor abi, FHL tenosinoviti. Çok sık rapor oluyor. Bunlar raporlanmışsa hasta size refere edilerek geliyor. Muayene etmezseniz ve dinlemezseniz bir MR'ı tedavi etmiş oluyorsunuz.
Evet.
Onun dışında sizinle öğrendiğimiz özellikle osteokondral lezyonlarda ciddi instabilite varlığı değerlendirmesi. O da çok sık karşılaşıyoruz abi. Eskiden osteokondral lezyonu yapardık. Şimdi aslında olayın lateralden başlayarak sırayla o travma sonrası zincirde öğütmeye kadar giden bir durum olduğunu görüyoruz.
Evet, değil mi? O da çok fazla aslında.
İnstabilite çok fazla abi o anlamda.
Baran, ne kadar sık görüyoruz sen de pratiğinde? Yani osteokondral lezyonlarda bir de çünkü işte bugünkü vakada aslında bir instabilite şikayeti yoktu hastanın ama ciddi bir instabilitesi vardı.
Yani aslında bunu yaptıkça daha çok farkına varıyoruz abi.
Mikrofon da.
Herhalde duyuyoruz. Yani aslında yaptıkça omuzdaki gibi hani subskapularları sonradan yapmaya başladık ya işte yaptıkça, tanıdıkça gerçekten de osteokondral lezyonlarda o muayeneyi yaptıkça cerrahi sırasındaki o lateraldeki o sindezmozdaki bölgeyi değerlendirip açılmayı gördükçe aslında çok da öyle az olmadığını görüyoruz. Ki bu osteokondral lezyonlara hani travma çok sık eşlik ettiği için zaten bir bağ muayenesi açısından her zaman dikkatli olmak lazım. İnstabilite açısından iyice değerlendirmek lazım.
Evet, değil mi? Hatta bir ara şey deniyordu. Lateral instabilitesi varsa hastanın sadece yapın, artroskopiye gerek yok. Değil mi Mustafa? Yani lateral instabilitesi varsa hastanın lateral yapıp açıp yapıp yapalım mı? Ne yapalım?
Evet abi, daha önce öyle bir görüş vardı ama şu anda biliyoruz ki eklem içi ek patolojiler yaklaşık %90 oranında eşlik ediyor. Biz açık cerrahi de yapacak olsak mutlaka artroskopi ile başlamakta fayda var. Çünkü bazen yansıyan ağrılar olabiliyor, hastanın farklı semptomları olabiliyor, atlanabiliyor. Bunları atlamak adına öncelikli olarak artroskopi şart.
Ne kadar sık yapıyoruz posterior endoskopiyi?
Abi şöyle şimdi sayıda bildiğimiz için biz <laughs> yani yaklaşık toplamda 300'e yakın bir posterior endoskopi hastamız var abi. Son 5 yılda topladığımız ve ciddi bir sayı bu. 300 posterior endoskopi ve zor cerrahi endikasyon koyuyoruz aslında abi. Yani ben sizden öğrendiğimiz şekilde her uzamış sitiada proses, her os trigonum bizim için ameliyat demek değildir. Ya da şikayeti olmayan her osteokondral lezyon ameliyat endikasyonu gerektirmez. Bu yüzden biz hiçbir zaman MR'ı tedavi etmiyoruz. Radyolojiyi tedavi etmiyoruz. Biz hastayı tedavi ediyoruz. Ama buna rağmen ciddi bir sıklığı var. Belki de burada şeyin de önemi var abi. Refere merkeze yönlendirmenin de ciddi anlamda katkısı olmuş.
Var mı deneyimi olan, posterior endoskopi deneyimi olan konuşmacı dışında? Yok. Peki endikasyon koydum ama yapmadım diyen var mı? Var. Yani aslında endikasyonu var ama biraz önce Ahmet'in de dediği gibi her os trigonum, her uzamış lateral proses cerrahi endikasyon taşımıyor. Değil mi? Onu iyi söylememiz gerekiyor.
Abi aslında hani affınıza sığınarak atel olayı artık yurt dışında bitti. Yani kimse kırık olmadığında bir bağ yaralanmasını atellemiyor. Ama biz hala çok seviyoruz. Yani 3 haftalık atel alalım, 4 haftalık atel alalım.
Onu niye yapıyoruz?
Ya bu sabitlemeyi çok seviyoruz abi. Bunun değişiklikleri
Biz mi seviyoruz, hastanın talebi mi öyle?
hastanın talebi de var, acilcinin talebi de var. Şimdi burada açsak bir şeyler açılır ama açmayalım. <laughs>
Çünkü şöyle mesela İşte ne bileyim Toygun hastasını atellemedi. Hasta bana geliyor. Diyor ki ya bir atel bile koymadı. Beni böyle bıraktı. Bağım koptu, parçalandı doktor yüzünden diye şikayet ediyor.
Abi
Onu nasıl anlatacağız? Yani bu arada da ne bileyim işte şeye de giderse, Semih'e de giderse ha doğru bu Toygun da hep böyle yapıyor falan der. O zaman bunu nasıl çözeceğiz?
önce Semih'in bunu yapmamasını sağlamak lazım abi. Kendisi hep işgüzar.
Şu anda kıdemsiz bunu yaparız da kıdemli ne yapacağız?
Abi bunu eğitmek lazım. Yani İnci Hanım bilir. Biz Rice'la Price'la büyüdük ama şimdi polis geldi herhalde.
Evet.
Ben konuşuyorum böyle ayak ayak bileğiyle ilgili. İlgilenen insanlara soruyorum. Polis diyorlar. Bu Gazi'de gördük biz, Ulunay Hoca'da gördük. Multidisipliner çalışmayı fizyoterapiyle, fizik tedavi ekibiyle birlikte. Ameliyat her şey değil. Bu biraz polise doğru gitmek lazım mı?
Evet.
Bilmiyorum ki. Soralım mı?
Polisi açsana bir.
Optimal loading'e hızlı geçmek lazım. Yani optimal erken erken kullanmak lazım. Öncelikle hani rest, ice, compression, elevation gibi böyle bir programla gidiliyordu. Ama artık dünya artık hızlıca kullanmaya geçmekten yana bir an evvel. Ve sanıyorum değil mi propriosepsiyon, denge, beraberinde kas güçlendirme ve optimal loading'i verilerek aslında bağ yaralanmalarının %90'ına yakını tedavi edilebiliyor. Cerrahi gerekmiyor.
Daha fazlası belki de.
Belki daha fazlası abi. Yani Van Dijk 6 ay beklerseniz diyor neredeyse hiç bağ yaralanması tedavi edeceğiniz hasta olmayacak diyor.
Onu diyor da Van Dijk, biliyorsunuz onlar Hollandalılar. Hollandalılar biraz tabii ben yeni uzmanım döneminde hatta biraz da kıdemlenmiştim. Onlar dünyada herhalde bir tek yerde akut ATFL yırtığını açıp tamir edenler onlar. Hollanda'da yapıyorlardı ve çok da ünlü sporcular falan da yapmışlar öyle. Bir de göstermişti vakalarını. Fakat sonra vakalar artroze gitti falan. Ama öyle bir şey vardı orada. Akut tamir. Hiç yaptık mı? Bilmiyorum. Toygun. Baran? Herhangi biriniz açık hemen rüptür olmuş ATF'li, ha bu MR'da yırtık, bu ATF'li açıp tamir edelim dedik mi hiç?
Ben sabah vakalarında gördüm abi birkaç kere mesela klinikte gece asistan vaka almış. Kıdemli asistan. Hocam diyor aramadım saat 2'ydi diyor sizi diyor. Ben bunu tamir ettim diyor. Bir şekilde diyorum ki ben eksik çalışmışım sana anlatamamışım bir şey diyorum. Yanlış anlatmışım. Ankorlamayı çok seviyoruz abi. <laughs> Erken dönemde. Deltoidi bağları biraz beklemekte yarar var sanki. Dinlendirmekte yarar var ayak bileği.
Ahmet Hocam, az önce söylediğim soru soracaktım. Yani lateral ayak bileği yaralanmalarında hiç mi atel kullanılmaz?
Ben kırık yoksa artık hiç atel kullanmıyorum. Öncelikle bunu hastaya anlatıyorum. Diyorum ki hani tamam biraz dinlendireceğiz. Bu air cast'li olabilir, başka bir ortezli olabilir. Biraz dinlendireceğiz, soğuk uygulayacağız. Senin tolere edebildiğin ilk anda yüklenmeyi vermemiz lazım. Yani Ulunay Hoca çok güzel gösterdi ilk vakada. Aslında elonge olan bir bağ var orada. Net olarak kopan bir bağ yok ve plikasyonla düzelecek bir bağ var. Olay fibula ile tibia arası açılıyor, sindesmoz açılıyor. Amaç kişiye sindesmozun açılmaması gerektiğini hissettirmek İnci Hocam, değil mi? Orada optimal loading'in anlamı bu. Yani bir an evvel herhalde oradaki pozisyon duyusunun tekrar kazanılmasını sağlamak.
Ama şöyle tabii hasta mesela geldi acile ciddi bir şişliği var ve ekimozu varsa, kırık yoksa orada ciddi bağ rüptüredir. Belki hastayı biraz rahatlatmak için başka yerlere gitmesin diye o gecelik bir atel koyup ama ilk poliklinik kontrolünde de onu çıkarmakta yarar var. Yani erken hareket çok önemli ama hasta o gün söylerseniz, o ağrıyla söylerseniz çok inanmayabilir. Ama bir atelinizi koyup 2 gün sonra, 3 gün sonra polikliniğe geliyorsun diyorsun. O zaman çıkardığınız zaman size daha çok güvenebilir.
Ben çalıştığım ilde şanslıyım kendi adıma. Hekim arkadaşlar çok destek veriyorlar. Meslektaşlarımız diyor ki Ahmet Hoca ayakla uğraşıyor. Onun dediği doğrudur ama bazen dış illerden geliyor. Diyorlar ki 3 hafta bu duracaktı. Hoca yanlış yaptı. Yani senin iyileşmeni engellemiş diyor. Çünkü kafadaki şöyle bir düşünce var haklı olarak. Yumuşak doku 3 haftada. Tendon dikiyorsun 3 haftada kendini bulur gibi bağda. Ama ayak bileği bağları biraz daha farklı. Bu anlatırken hani diyoruz ya talus yürürken 7 kat, koşarken 10 kat yük taşıyor. Müthiş bir kemik. Kilit keystone rolünü oynuyor ama kas yapışmıyor. Oradaki bağ dengesini korumak çok önemli. Yanlış iyileşme işi biraz bozuyor. Tadını kaçırıyor. Soru var herhalde abi arkada.
Evet. Yani şöyle akut dönemi değil tabii ki. Akut dönemde ben çok tercih etmiyorum çünkü sıvı kaçağı falan oluyor. Ama kronik ayak bileği instabilitesinde aynı şey gibi. Biraz önce gördüğünüz ATFL gibi. O da gevşiyor. Yine ankorlar koyarak aynı tamiri yapabiliyorsunuz. Şanslı olduğumuz taraf da sıklıkla medial malleolün avulse oluyor ve sıklıkla ön tarafa avulse oluyor. Deltoid ligamentin. O yüzden onu yapabiliyorsunuz ama dikkat etmek lazım çünkü açıkçası ben de tam daha karar veremiyorum. Çünkü bazı hastalarda şey diyorlar, baktığınız zaman ciddi bir şekilde medial malleolün üzerini boş görüyorsunuz. Yani kıkırdaktan sonra kemik görüyorsunuz. Bunlarda açık kitap yaralanması gibi, hani bir deltoid yırtılmış, ayrılmış, sayfa çevrilmiş gibi tarifleniyor ama birçoğu şey değil, instabilite değil, sadece varyasyon onların. O yüzden hastanın mediali açılıyorsa, muayene ettiğinizde açılıyorsa o zaman yapın. Yani sadece oranın biraz gevşek olduğunu görüp de yapmak doğru değil çünkü fonksiyonelle mekanik çok farklı.
Hocam bahsettiğiniz bu medial space'in fazla açıldığı dönemde akut yapmaktan bahsettiniz.
Hayır hayır. Ha tabii. Eğer şöyle medial space'i oturtamıyorsanız o zaman araya girmiştir.
Oturtamıyorsak akut dönemde yapmak.
O zaman açıp onu şey yapacaksınız. Evet. O şart. Yani eğer medial space sizin redüksiyonunuzda diyelim ki ne var? Lateral malleol kırığı var. Sindesmoz yaralanması var. Redükte ettiniz ama medial space kapanmıyorsa o zaman açıp oradaki doku muhtemelen araya girmişti. Onu tahmin etmeniz gerekiyor.
Bu son dönemde abi özellikle 2020'den itibaren altın standart olma hükmünde bir görüntüleme var. Weight Bearing CT diye. Travma hastasında yük taşıyan bilgisayarlı tomografi çekiliyor. Yani travma geçirmiş hasta üzerine basarak bilgisayarlı tomografi görüntülemesi alınıyor. Özellikle İngiltere ve İskoçya, Galler tarafında çok popüler şu anda. Aslında biz sindesmozu redükte ettiğimizi düşündüğümüz vakaların metanaliz ve geniş derlemelerde %75'inde yanlış redükte ediyoruz. Sonrasında alınan BT'lerde. Çünkü yük taşıdığında biz bunun nasıl yerleşeceğini bilmiyoruz. Ya overtreatment yapıyoruz, ya gereksiz tedavi yapıyoruz ya da yanlış pozisyonda redükte ediyoruz. Belki de ona sağlamamız gereken yarardan daha çok zarar veriyoruz. Dolayısıyla redükte edemediğimiz için belki de bağ hasarlı ve bağ tamir etmemiz gerekiyor diyoruz. Yani
Yani sindesmoz çok ona girersek çok karışık bir konu. <laughs> Çünkü niye karışık? Bir, fibula posteriorda. Eklem nerede bilmiyoruz. Açıp baksak bile tam göremeyeceğimiz bir eklem var. Ve eklemin biliyorsunuz geniş yüksek ne kadar biliyor musunuz? 9 milimetre. 9 milimetreyi siz tam olarak redükte etmeye çalışıyorsunuz. Ve oradan bir tane vida geçirmeye çalışıyor. O vidanın oraya kompres etmesini sağlayacaksınız ki biliyorsunuz vidaları birkaç derece farklı attınız mı her şeyi translasyona uğratıyorlar. Eski bir çalışma yapmışlar. 60'ta vida, Ahmet'in söylediği gibi. Ve bakmışlar sonra acaba biz kaç tanesi, yüzde kaçında doğru redüksiyon sağlamışız diye tahmin %11'inde. Yani çok az. Onu da yaparsanız eğer bir eklem sublükse ise o da dejeneratif artrite gidiyor. Daha sonra ağrı yapıyor. Vidayı koydunuz, çıkardınız. Çıkarınca tekrar açılma riski yine de yüksek. Yani o çok su kaldıracak bir şey herhalde sindesmoz tartışması.
bir kitap gelir mi abi?
Nasıl?
Travmadan, ayak bileği travmaları. <laughs>
<laughs> Ama o gerçekten bence başlı başına bir konu. Yani oturup onu konuşmak lazım. Belki daha sonra konuşuruz onların hepsini. Buyurun.
Hocam medial malleol osteotomisi çok tercih ediyor musunuz? Yani mozaikplastide çok çünkü geçmedi. Hani ben kişisel uygulamanızı merak ediyorum. Yani çok tercih etmemeye mi çalışıyorsunuz? Nasıl görüyorsunuz?
Evet, mümkünse yapmamaya çalışıyorum. Yaklaşık 10 senedir yapmadım. Çünkü yani şöyle, Bir tane bir foto şey vardı, bir hastanın görüntüsü vardı. Medial malleol osteotomisi, ben yaptım onu. Osteotomi yapıyorsunuz, vida koyuyorsunuz. Hastanın talusla gibi şikayet her şey iyileşmiş ama medial malleolü ağrıyor. O da geçmiş, dizi ağrıyor. Yani ki %25'e yakın hasta diz ağrısı görülüyor. Medial malleol kaynasa bile orada bazen kistler görüyorsunuz. 7 sene sonra çekiyorsunuz, hala da orada bir ödem görüyorsunuz MR'ında. Orada bir ağrısı var, hassasiyeti var. Yani hala daha altın standart gidiyor. Ama benim pratiğimde çok yeri kalmadı. Ama yapılıyor. Ahmet yapıyor. Toygun.
Abi, asistanlar görmek istiyor.
Revizyonlarda yapılıyor.
Mozaik plasti yapar mısınız diyorlar.
Yani asistanlar açık menisektomi görmek istiyor musunuz? Peki.
Ben
İstemiyorlarmış. <laughs>
bunu kullanacağım abi ama artık üniversitede çalışmıyoruz.
Ha, evet ya, geç kaldık bunun için.
<laughs>
<laughs> Var mı Baran? Yapmıyoruz. Buyurun.
Profesyonel sporcularda hem ATFL hem de KFL yırtığı düşündüğünüz hastalarda, rüptür olan hastalarda.
Çoğunluğu öyle zaten. Yani eğer birçok hasta varus açılanması burada da vardı mesela. Bu bakın varus açılanması varsa KFL de yırtıktır.
Onlar da hocam artroskopik tamir mi düşünüyorsunuz yoksa hani daha anatomik Bristom veya modifiye Bristom tarzı ama?
Şimdi Bristom dediğimiz ameliyat ATFL'dir.
Hı hı.
Önde çalışıyor zaten. KFL dokunuyor musunuz? Değil. Algen Larsen diye bir ameliyat var. Orada gösterdi videoda farkınız. Bir L şeklinde bir insizyon yapıyorsunuz. Hem ATFL'yi kaldırıyorsunuz hem KFL'yi kaldırıp ikisine plik ediyorsunuz. Bizim yaptığımız şey de Bristom'a daha yakın. Yaptığım şey Bristom'a yakın. Ama şöyle bir şey var. Bu Japonların yaptığı birkaç çalışma var. Kadavra çalışması. Biraz önce biri sormuştu şuradan hatırlamıyorum. Nasıl buluyorsunuz ATFL'yi diye. Bu sindesmotik ligament, bazı ligamentten aşağı doğru indiğiniz zaman ATFL biraz daha aşağı indiğinizde KFL. Ve bunların bir ark oluşturduğunu söylüyorlar ve bunların bir tanesini gerdiğiniz zaman diğerlerine gerildiğini söylüyorlar. Bu çok güzel kadavra çalışmasını göstermişler. Biz de ATFL geriyor zaman muhtemelen orada KFL de bir miktar geriliyor. Çünkü burada yırtıldı, koptu, orada ayak bileği ligamentleri biraz farklı. Bir şekilde yapışıyor ama uzamış yapışıyor. Yani bir miktar plike etmiş oluyorsunuz. Ki yaptığımız bir çalışmada Toygun'un, yok senin değildi, şeyindi. Coşkun'un tezi değil mi? Coşkun'un teziydi. Hem Algen Larsson'ları çağırdık, bir de artroskopik yaptığımız çağırdık. Fonksiyon olarak ikisi de iyi. Yani demek ki bir şekilde o teori doğru. O yüzden hani ayrıca bir şey yapmaya gerek yok ama şey yapacaksanız artık ligament kalmamışsa, sporcu bir hasta ligament kalmamışsa o zaman oraya rekonstrüksiyon yapacağınız zaman ikisini de düşünmek lazım ama o da hiçbir zaman normal anatomik olmuyor. Başka soru?
OCD çok sormadılar. Niye?
Çok iyi anlatmış demek ki abi.
Buyurun.
Hocam merhabalar. Biz bilateral OCD hiç görüyor musunuz? Bilateral kronik hastalıklarda.
Bilateral?
Yani her iki ayakta osteokondral defekt hiç karşılaştınız mı?
Osteokondral defekt.
Evet.
Onlara aynı seansta yapıyor musunuz?
Yok, hayır. Yok. Şimdi şöyle, bilateral olanlarda mutlaka bir şey bakın, altta yatan bir şeye bakmanız gerekiyor. Ben biraz daha yani ilk başladığımda şeye bir hastalığı yaptım. Hastanın ağrısı geçmedi. Sonra baktık diğer tarafında da varmış. Oraya da yaptık. Onda da geçmedi. Hastanın ağrılar devam etti. Ve bir şekilde yani niye etkili olamıyoruz diye düşünürken bu sefer de hastanın başka yerinde de artritle başladı. Sonunda altından sistemik lupus çıktı. Yani mutlaka eğer iki taraflıysa, sporcu değil, ciddi travmalar yoksa bir şeye bakmak lazım. Altta yatan bir şey var mı diye bakmak lazım. Ya da gençse 12 yaşında, 13 yaşında, 10 yaşında birçok çocuk gelebilir. Her iki tarafta medialde özellikle var. Bu şey gibi dizde de var. Biliyorsunuz medial kondilde de osteokondral lezyonları olan şeyler var. İdiopatik. Bunlara da çok dokunmamak lazım. Çünkü bir kısmı kendi başına iyileşebiliyor. Aslında o yüzden bilateralse mutlaka altta bir şeyle bakalım. Eğer hani ciddi ağır bir spor yapmıyorsa. Buyurun.
Hocam bu açık instabilite tamiri yaparken ATFL ve KFL'yi az önce bahsettiğiniz teknikle hem de işte evet mikro kırık artı scaffold koyacağımız hastalarda diyelim ki artroskopik değil de bunu tercih ettik.
Ahlgren-Larsson tekniği var.
Yani önce eklem içerisinde artroskopik olarak işi bitirip sonra mı geçeceğiz yoksa onun bir sırası nasıl olacak? Onu bir
Şöyle yapıyoruz onda. Artroskopi yaptıktan sonra, çünkü ilk başta öyle başladık zaten. Artroskopiyle bütün bu osteokondral defektin mikro kırığı yapıp hazırladıktan sonra açıyorduk. Açıp tamir ettikten sonra tekrar artroskopiye dönüyoruz. Hem artroskopimiz etkinliğine bakıyoruz. Gerçekten orayı kapatabilmiş miyiz o defektini? Hem de konditişi koyuyorduk. Yani artroskopi açık artroskopi şeklinde. Başka ne konuşmuştuk?
Yarın buluşacağız.
OCD'de Yani pratik ben uygulamanızı merak ediyorum da ölçüm var mı? Yani çatısız hücre implantı ya da mozaik. Siz nasıl düşünüyorsunuz? Geçti ama ben pratikteki uygulamanızı merak ediyorum yani.
Pratikte. Yani 1 santim aşanlarda koyuyoruz. Eğer 1 santim aşıyorsa koyuyoruz. Kistikse greft koymuşsak koyuyoruz. Çünkü biliyorsunuz şeyde defektin sadece şeyi değil, çapı değil, alanı değil, bir de hacmi ölçülüyor. Onu göstermiştik ki bir alanı hesaplıyorsunuz, kistin genişliğine bakıyorsunuz, yüksekliğine bakıyorsunuz. Onu çarptığınız zaman küpünü buluyorsunuz, santimetre küpünü buluyorsunuz. Yani o yüzden de çok küçüktür ama greft koymanız gerekiyor. Onları mutlaka koyuyoruz. Hem koyduğunuz greftleri yerinde tutuyor çatı implantı. Yani biraz çatıya daha fazla şey var. Çok küçükse, yaşlı hastaysa tabii koymuyoruz ama gene de 1 santim aşıyorsa koyuyorum.
Üst sınır var mı diye soruyorlar galiba.
Üst sınır mı? Pardon.
Üst sınır yani 4 santimetreye koyalım mı?
Ha.
5'e koyalım mı?
Şimdi zaten 3 santimin üzerinde, 3 santimin üzerinde ne yaparsanız yapın bir işe yaramıyor.
Onu sordu değil mi? İşler kötü gidiyor.
Çünkü biliyorsunuz masif şeye giriyor. Artık masif allograft gerekiyor ya da düğme protezler var özel talus için ki bizde yok onlar. İkisi de yok. Ne masif allograft var ne diğeri de var. Açıkçası onlara fazla bir şey yapamıyoruz. Çünkü onlar şeyi de alıyorlar. O omuz bölgesini de aldıkları için osteokondral transfer mozaik plasti yapacaksanız onu da koyacak yeriniz yok. Orayı da kapatamıyorsunuz orayı. O kadar büyük defektlerde ya ben yine hasta çok ağrısı varsa içeri giriyorum, temizliyorum. En azından osteofitlerini alıyorum. Oraya yine bir çatı implantı koyuyoruz ama hastaya prognozunun çok iyi olmayacağını söylüyoruz. Yani zaten hastaları ikiye ayırıyoruz. Bir tanesi omuzu defektif olanlar, bir de omuz bölgesi defektif olmayanlar. Omuzda defekt varsa hastaların sonucundan çok iyi olamayacağını baştan söylüyoruz. Onlar önemli.
Merhaba hocam. Ben de şey soracağım. Normalde tibiotalar ekleme yakın hep osteokondral defektleri konuştuk da bir de subtalar ekleme yakın veya talusun gövdesinde oluşan böyle kistik lezyonlar oluyor. Hani onlara retrograd bir şey yapıyor muyuz veya hiç orayı önemsiyor muyuz veya direkt subtalar bölgeye yakın bir kist varsa direkt artrodezi mi tercih ediyoruz? O bölgede mesela işte bu mikro kırık yöntemlerini kullanabiliyor muyuz?
Şöyle, anladığım kadarıyla soru şu, sadece şey var. Konuda defekti yok ama altta bir tane kisti var. Retrograd drilleme yapıyor musunuz? Evet. Guide'ları bulursak yapıyoruz. Şu anda bir guide'ımız vardı, o da kırıldı ama Allah'tan çok fazla öyle hasta gelmiyor. Retrograd drilleme yapıyoruz. Daha önceleri biz transmalleoler falan drilleme de yapıyorduk onları ama şu anda retrograd drilleme olabilecek gibi. Ama subtalar ekleme yakınsa, bir kist varsa büyük ihtimalle bu bir dejeneratif kist olabilir ya da ekleme açılacak bir kist varsa onu da bu yöntemle posterior endoskopiyle girip o bölgeyi açıp temizleyip greftliyoruz. Yani posteriorunu çok rahat görebiliyorsunuz. Hani gördünüz orada subtalar eklemi görüyorsunuz.
Kalkaneus'u görüyorsunuz, talusu görüyorsunuz. Oradan girerek de yine şey yapabilirsiniz. Debridman yapıp greftleyebilirsiniz. Hatta Tahir'in çok güzel bir yayını var. 5 vakası falan var galiba. Bizim de var vakalarımız o şekilde de yayınımız yok. Ama onun güzel bir de yayını vardı Tahir Öğüt'ün.
Abi ben bir soru sorsam size. Gelmedi. Tibia'da
Cevap oldu mu? Pardon. Tamam.
osteokondral lezyon olduğunda ne yapalım?
Tibia'da. Ha işte.
Plafontta osteokondral lezyon varsa.
Evet, ben de o zaman Baran ne yapalım?
Yani o bir şey bir lezyonsa zaten bir şey yapmayız da.
Öpüşen değil de abi. Sadece plafontta lezyon var.
Evet.
Yukarıdan iniyor. Metafizden aşağı doğru. Plafontta bir lezyon var. Osteokondral lezyon. Mediale doğru uzanıyor.
Yani belki yani birileri yapılabilir ona.
Evet, aslında retrograd drilleme onun için de uygun olabilir.
Uygun bir yer. Yani uygun bir tedavi olabilir ona.
Kist
Oraya niye scaffold koymayalım abi?
Yani biraz zor olabilir herhalde teknik olarak.
Yükü taşıyor mu? Yükü paylaşıyor mu ki acaba? Onun etkisi mi var ki abi tibianın?
abi,
Yani. <laughs>
taşıyor sonuç olarak ama yani o en büyük sıkıntımız zaten tibiadaki şeyler ve onunla ilgili de düzgün bir Allah'tan vaka sayısı az.
Hiç literatürde de bir şey göstermemişler abi buna. Az abi.
O yüzden ben sadece şu anda ha öyle yapıyoruz böyle yapıyoruz diyeceğiz ama sonuçlarınız nasıl diye sorarsanız bilmiyoruz. Çünkü kimse, kimse bilmiyor.
Sizin tecrübeniz var mı Ahmet Bey?
Tecrübe ellememek herhalde. O hastaları ellememek.
Yani sırf onun için ameliyat yapmayın.
Evet yani onu ellememek en iyisi herhalde.
Hasta çok memnun kalmayacaktır. Ama bazen şeyler oluyor. Onlara da girebilirsiniz böyle. Osteotosteomalar. Çok güzel. Tibiada.
Çok güzel oluyor.
Evet, onları çok güzel artroskopiyle alıp oraya kürete ediyorsunuz. Hasta çok memnun kalıyor. Bir soru vardı galiba. Var, buyurun.
Ben hiç görmedim abi. Ben hiç görmedim ben.
Yani toplasanız vaka serimiz herhalde
Anterior posterior mu abi? Geçmiştir abi.
1502-2000'e yaklaştı herhalde. Yok.
Şöyle bir problem var abi acizane. İçeriye su basıp boşaltmayan ya da içeride su varken boşaltmayan, su basan pompalar var. Onlarla çalışmak oldukça riskli abi. Eski model.
Ben yani pompa kullanmayın zaten.
<clears throat> Çok riskli.
Pompa kullanmayın.
Onlarla sorun yaşayabilirsiniz ama zaten eklemi fark edersiniz eklemden de. Turnike yukarıda zaten. Süre kısa. Bir saati geçen vaka neredeyse hiç yok.
Yani osteokondral lezyonlarda yaptığınız şey yani 15-20 dakikalık bir ameliyat aslında. Çok fazla uzun değil. Ha şöyle ben bir tane kompartman gördüm. Artroskopik yapılmış. Hatta ben yeni uzmanım daha. Bir hocamız bunu bir kırığı, malleol kırığını artroskopik yapacağız dediler. Girmişler. Zaten çok görüp görmedim de bilmiyorum. İşte oradan işte bakarak kırığa, oradan bir vida falan konuldu ama bu biliyorsunuz şey için geçiyor, dizin içine geçerli. Tibia kırık, evet, kırıklarda yaptığınız zaman su kaçıyor. Yani o kırık hattından su kaçıyor. Onlar bir tane kompartman gördük öyle. Ama ben açıkçası kırığa hiç şey yapmıyorum, yapmamaya çalışıyorum. Ya da yapacaksanız da şey yaptık mesela posterior endoskopi yapıyoruz kırıklarda, talus kırıklarına arkadan vidalar falan koyuyoruz ama ona şey değil. Çok fazla su basmamaya çalışıyoruz ve mümkün olacak hızlı bitirmeye çalışıyoruz. Ya kırıkta daha riskli şey için, kompartman sendromu için. Nörolojik sinir sorunları sık görüyoruz onları. Daha çok praksi şeklinde. Ama yani kalıcı duyu kayıpları da olabiliyor hastalarda. Evet. O zaman ben teşekkür ederim. Çok güzel katkılar yaptınız. Yarın kaçta başlıyoruz? 9'da bu binanın 3. katındayız. Orada anatomi laboratuvarı var. Yine bunları konuşuruz. Hem de kadar özelini deneriz. Teşekkür ederim katıldığınız için. İyi akşamlar.